Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zoom'da profil resmi nasıl konulur onu öğreteceğim. Haydi gelin videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar Zoom'a giriyorsunuz. Şuradaki Sign in yazısına basıyorsunuz. Google, Facebook olsun. Benim Facebook'um olmadığı için Google yapıyorum arkadaşlar. Önünüzde cihazınızda bulunan hesaplar gelecek. O hesaplardan birini seçiyorsunuz. Sonra önünüze böyle bir şey geliyor. Bu yıl, yani doğum tarihiniz, yılımız falan önemli. Hiç önemli değil. Hatta 1920 olsun hatta. 1920. Continue diyorum. Sonra buraya create attım diyorum. Connecting yazısı geliyor. İşte böyle bir ekran açılıyor arkadaşlar. Burada Meeting Chat, Meetings, Coordinates ve ayarlar var. Şurada arkadaşlar gösteriyorum. Ayarlara girdiğinizde arkadaşlar pratik bilgi benim kanalım, YouTube kanalım. Oraya girdiğinizde arkadaşlar şöyle bir daha göstereyim isterseniz göremeyenler için. Şimdi ana ekran burası. Açtığımızda burası gözüküyor arkadaşlar. Bu arada bir bilgi vereyim size. Zoom'da hesabınız yoksa bunu yapamazsınız arkadaşlar. Şurada arkadaşlar bakın. Şurada gösteriyorum şu an. Ayarlara giriyorsunuz. Sonra şuraya giriyorsunuz arkadaşlar. Girdiğinizde yine profil photo diyor en üstte. Ona basıyorsunuz. En alttakine basıyorsunuz öyle yapınca. İzin ver diyorsunuz. İzin vermeyi de bilirsiniz. Sonra indirilenler deyip buradan fotoğraflar seçebilirsiniz arkadaşlar. Bakın böyle fotoğraflar seçebilirsiniz. Mesela ben diyelim önce bir fotoğraf yapmanız gerekiyor tabi. Mesela diyelim ki şunu yapmak istiyorum. Bir dakika, kendi fotoğrafım vardı. Evet arkadaşlar, fotoğraflara giriyorsunuz. Burada değil, şurada. Evet, buradan seçebilirsiniz arkadaşlar fotoğrafınızı. Sonra nasıl olacağını ayarlıyorsunuz buradan. Şöyle. Bitti diyorsunuz, en alttaki bitti deyip profil fotoğrafınız değişmiş oluyor arkadaşlar.
Bakın şurada. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bugün sizlere ZOOM profil nasıl değiştirilir onu öğrettim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.